Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Beyturan Restoran'ın sahibi Şeref abimiz var. Abi merhabalar.
Kardeşim merhaba, hoş geldiniz.
Abi öncelikle videoya konuk olduğun ve bizi kırmadığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Daha önceki videoda biliyorsunuz ki İzmir sokak lezzetlerini çekiyorduk. Şeref abimizin harika bir melemenini tattık. Çok güzeldi. Kendisinin de şöyle güzel bir arabası varmış. Dedik yani müsaaden olursa inceleyebilir miyiz merak edenler için. Hoş bir iki serisi var. Plakan dikkatimi çekti abi. O özel plakaya bir para verilmiş. <laughs> 35 Beyturan'dan geliyor diye tahmin ediyorum.
Bağış diyelim. Evet.
Abi biraz arabandan bahseder misin? Araban kaç model?
Valla ben yani arabayı sağlamlığıyla tercih ederek aldım. Fiyat performans olarak da çok beğendiğim güzel bir sedan araç. BMW serisinde fiyat performans olarak bence hit araçlarından bir tanesi. İki kişilik bir aile, eşim var, ben varım. Bir de ufak bir bebeğimiz var. Bize çok rahat yetebilecek bir araba.
Allah bağışlasın abi.
Yani araç tercih ederken ailemle rahat edebileceğim bir arabayı tercih etmek istedim. Yakışıklı olması tercih etmek istedim. Yani M paket olmasının verdiği işte panjurlardaki şu böbrek şeyleri, jantların yüksek olması, direksiyon simidi değişiyor.
Tabii. Hani genç kısım tarafından çok tutulmuyor. Senin de yaşın genç.
Doğru, doğru.
Normalde aslında ben senden bir 3-5 hareketi beklerdim ama 2 ile yoluna devam etmişsin.
Aynen. Ya çekiş şeyleri de farklı. Ali sen daha iyi biliyorsun.
Tabii tabii. Önden çekiş bu araba bu arada.
Önden çekiş BMW'nin çok alışık olmadığımız bir yönü bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Arka çekişli olduğu zaman
Arkadaşlar videonun arasına girdim ama sizleri pişman etmeyeceğim, merak etmeyin. Sen biraz daha bir çocuk olduktan sonra herhalde güvenlik, konfor bu şekilde gidiyorsun.
biraz daha aile babası bir BMW dedik buna. O yüzden de bunu tercih etmiş oldum.
Arabanın rengi siyah arkadaşlar bu arada. Çok güzel duruyor güneşin altında da.
Eyvallah.
Arabanın modelini söyleyebilir miyiz abi?
Tabii tabii. 2023 yılı 2 aylık bir araba. Yeni aldım.
2 aylık araba.
Daha 3500'e falan herhalde.
Daha bayiden yeni çıkartılmış. Bayiden ne kadar çıkarttın abi söylemesi?
Fiyat olarak mı?
Aynen.
Bayiden 1650 civarlarına çıkarttık.
Çok uygun çıkartmışsın.
Aynen. Şu anda listesi 2 milyon 100'ün üstünde.
Yani arkadaşlar 2 serisi 2 milyon 200'e satılıyor şu anda.
Doğru.
Elektrikli bagaj falan var mı abi?
En paket.
Bakabilir miyiz?
Tabii açılış var da kapanma şeyi yok.
Anladım.
Ben bagajı da böyle kullanıyorum. Bunu da belki göstermek lazım. Bebek arabası koyuyorum. Çok rahat sığıyor. Eşimin ve oğlumun eşyalarını koyuyorum.
Bagaj bu arada geniş.
Normalde genişlik şurası kapalı tek düze.
Aynen dediğin gibi.
Ben onu aşağıya aldım bagaj havuzunu. Böyle de.
Elektrikli bagaj yok bu arada.
Bunda elektrikli bagajımız yok.
Anladım. Geri görüş kameram var.
Var.
İçeriye girince bakacağız zaten.
Ben bu arada fotoğraf üzerine de lisans, yüksek lisans yaptım. Araçların kameralarını incelemiştim alırken.
Evet.
Binip de denedim yani. Bmw gerçekten araç kamerası olarak muadillerinden çok önde.
Aynen.
Audi'nin falan piksel piksel, Cupra'nın piksel piksel herhalde aynı kamerayı kullanıyor PSA grubu.
Gerçekten çok net yani.
Bundaki kamera çok...
Peki abi fotoğraf okudum dedim. Yani bu işletmeyi açmak nereden geldi aklına?
Şöyle biz 4 kuşaktır lokantacıyız. Burası 35 yaşında. Babadan anneden kalma bir yer. Okullarımız, üniversite hayatımız bittikten sonra babam biraz rahatsızlık geçirmişti. İşin başına geçmemiz gerekti. O vesileyle geldik. Kendi mesleklerimizi bir kenara bırakıp ailemizin geleneksel mesleğine devam ettik.
Bu işi yapmaya beraber.
Sosyal medyada değişti.
35 senedir bu dükkan mı abi?
Evet aynı yer. 35 yaşında burası.
Maşallah. Bir de arabanın arkadaşlar içini ufaktan inceleyelim. Sonra abimin çok işi var. Onu da daha fazla tutmayacağım.
Estağfurullah.
Servise çıkacak, bizi sağ olsun kırmadı.
Estağfurullah.
Şöyle bir de arabanın içini göstereyim. Arkada bir çocuk koltuğu var mı?
Normalde var, ben aldım bugün.
Aldı mı bugün çekime özel?
Sizle buluşacağım diye bebek koltuğumu aldım ama.
Bu arada koltukların Alcantara mı?
Evet, Alcantara koltuk.
M Sport Alcantara koltuk.
En yakışıklı.
Bu 10 numara durmuş abi. Bunlara sağlam bir ekstra ödediğini düşünüyorum.
<laughs>
En az arkadaşlar 20 lira ekstra opsiyonla satılan bir şey.
Dedik bir şeyler ama bilmiyorum. Ya şu an arttığı için iyi ki ödemişiz diyorum sadece.
<laughs> Ya sen direkt bunu beğendin mi aldın yoksa bu vardı da mı aldın abi?
Yükselişte. Beğendim aldım.
Beğendin aldın.
Beğendim aldım aynen.
Beğendin aldın. İçini falan seçebildin güzelce.
Aynen aynen.
Şanslıymışsın abi. Şu an artık bayide böyle bir imkanımız maalesef yok.
Aynen öyle. Bekliyorsun ya, bekliyoruz. Bekleyerek geldi yani. Bayağı önceden bekliyoruz.
Bekliyorsun, beklediğinde istediğin olsun olmasın neyse onu alıyorsun yani.
Aynen öyle.
Şöyle bir de içini göstereyim arkadaşlar. Mavi dikişlerimiz var burada. Bunların hepsi arkadaşlar normalde orijinal olan şeyler değil. Opsiyon olarak satılan şeyler. Yine direksiyonda bakalım bir numara var mı? Yok. Normal direksiyon aynı. Elektrikli koltuğumuz var. Şöyle elektrikli koltuğumuzu da geriye doğru çekelim. Onun dışında ön düzeni arkadaşlar biraz aşağıda. Üçlerde falan konsol daha yukarıdadır. İkilerde biraz daha aşağıda oluyor. Hayalet ekranı aynı. Ön düzeni aynı. Genel olarak arkadaşlar zaten BMW hemen hemen her arabasında aynı şeyi kullanıyor. Bu arabanın biraz daha handikapı üçlere göre biraz daha boy olarak kısa, tavan mesafesi olarak da biraz daha az.
Doğru.
Bir de beygir olarak daha kupe bir araba.
Daha kupe bir araba. Birazcık daha alçak, biraz daha dar bagajda.
Biraz daha alçak, biraz daha dar. Ufak yani böyle sağdan soldan basmışlar.
Evet, basık bir tık daha şey bir araba. Basık bir araba.
Aslına bakarsan şehir içinde kullanmak için çok güzel bir araba.
Yo, çok güzel. Ben Antalya'ya gittim mesela. Geçen bayramda tatile gittim eşimle ve ailemle. Çok konforlu geldi bana. Çok yakıtı da gayet ya bence normal yakıyor artık.
Peki yakıtı nasıl abi? Yani 1.5 motor olduğu için soruyorum.
Normali kalmadı ama işin yani herhalde 7,5 bantlarında yakıyor.
7,5 litre mi?
Aynen öyle. 100 kilometrede.
7,5 litre güzel abi.
7,5-8 bantlarında yakıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bakarız.
Bende de 3 var. O da 12 litre bandında yakıyor.
Oo, benzinli mi?
Aynen.
Benim bu benzinli bu arada.
Benzinli.
Ha, benzinli.
Benimki de benzinli. Zaten yeni nesilde dizel yok artık.
Alırken de mesela Ali şöyle bir şey tercih ettik. Sorduk o zaman, bir arkadaşımız vardı Serhan diye. Ona da buradan selam olsun. Firmada çalışıyor diyeyim, bayide. Dedik ya benzinli mi dizel mi, ne yapalım? 2.16'sı da vardı işte. O dedi ki ısrarla benzinliyi alalım.
Aha.
Benzinliğe kayıt yaptırın. En azından bayide gittiğimiz zaman şeyde yedek parça olsun, servis hizmeti olsun.
Aynen.
Benzinli araç bizi daha da mutlu eder dedi. O yüzden tercih ettik benzinliyi.
Zaten bunun yakıtıyla arkadaşlar dizelin yakıtı arasında neredeyse hiç fark yok. Bunu da söylemek lazım.
Aynen öyle.
2 serisi alıyorsanız aklında kalsın. 3 serisinde çok fark ediyor. 3 serisinin dizeli şu an yeni kasalarında yok ama F30 kasasında vardı. F30 kasasındaki dizeli 7 litre civarında yakıyordu. Benzinlisi 12 litre, yani neredeyse iki katı fark var.
Doğrudur.
Abim ben seni daha fazla tutmayayım.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim videoya konuk olduğun için.
İyi ki geldiniz.
Biz arabayı incelemeye devam edeceğiz.
Keyifli oldu. Araba sizde, ben kaçıyorum.
Evet, bugün Şeref abimiz <laughs> gibiyiz, neşeliyiz, heyecanlıyız, güzeliz. Kendi aracı olan 2.18'i de incelemeye devam ediyoruz. Aracımız M Sport, üstünde zaten M jantları ile birlikte geliyor. Yani tatlı bir araba, biraz hatchback'ten dönme gibi, hani böyle normal tatlı şehir içlerinde kullanabileceğiniz BMW'nin de hani bu piyasada da yer alayım dediği muadil arabalardan birisi. Yani kullanılabilir, dediği gibi eşiyle çocuğuyla da kullanıyormuş. Gayet de yeterliymiş. Birazdan biz de arka yaşam alanına falan bakacağız. Ona bakmadan genelde büyük motorlarını görüyoruz BMW'nin ama bir de şu 1.5 benzinli motoruna bakalım. Hemen kaputu açayım sizler için. Yalnız bu BMW'nin yenilerinde gelen siyah, mesela 2020'deki siyah bile böyle değildi. Yani bu 2022 ve 3'te özel bir siyah kullanıyor herhalde. Simsiyah. Cayır cayır yanıyor siyah. Gerçekten güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim. Her BMW'nin kapağının üstünde gördüğünüz Twin Power Turbo, tek turbo, çift çıkış. Yani motor diğer BMW'lere göre küçük. Zaten kaput da küçük. Ön düzen komple küçük. Ama gayet yeterli. Dediğimiz gibi şehir arabası, piyasa arabası. Eğer çok fazla hız yapmayı sevmiyorsanız, böyle genç işi hızlar yapmayı sevmiyorsanız, yüksek hızları sevmiyorsanız bu motor da gayet yeterli. 136 beygir de gayet yeterli. Yani sonuçta bu 1.4 atmosferik Ege'ye değil. Turbosu var. Güzel bir tepkimesi var. Benzinli olduğu için daha hızlı tepkime alıyor, uzuyor. Güzel, dağda bayırda sizi yokuşta bayıltacak, bağırtacak bir araba değil. Ama hani böyle daha farklı şeyler isterseniz, daha farklı bir hız isterseniz sizi çok tatmin etmez. Yani ama şehirler arasında ben bir 200-210'u göreyim. İşte şehir içinde beni üzmesin yokuşta, bayırda ya da birini sollayacakken hemen hızlıca geçeyim derseniz bu araba sizi o konuda açıkçası üzmez. Sadece dediğim gibi farklı fanteziler arayan için üzebilir. Zaten onlar da bunları tercih etmiyor genelde. 184 beygirlik F30'lar olsun, Quattro Audi'ler olsun 240 beygir. Aynı şekilde Passat'larda da 4x4'ler var. Onlar da 240 beygir. Biraz daha güçlü makine isteyenler beygir konusunda onları tercih ediyor. Ama bu araba bana sorun çıkarmasın. Yakıtı iyi olsun, motoru iyi olsun. Her şey ortalama. Tipi ortalama, yakıtı ortalama, motoru ortalama. Her şeyi ortalama bir araba. BMW'nin de orta segment bir arabası zaten. Yani şu an bunun piyasası bayi fiyatı üzerinden söylüyorum 2 milyon 100 bin lira. 3'e baktığımızda bir tık üstüne bayi fiyatı 3 milyon lira. Onun bir üstü 4'e baktığımızda da 3 milyon 600 bin liralara geliyor. Yani arada 100-200 bin lira oynamıyor eskisi gibi. Milyonlar oynamaya başladı. Bu da bence 2 milyon 100 bin liraya bayide şu anki günümüzün ekonomisinde bile bulunursa alınabilecek arabalardan birisi. Açık konuşayım. Çünkü Clio'nun 1 milyon 20 bin lira olduğu bir yerde şu BMW'ye 2 milyonda çok büyük bir para olduğunu düşünmüyorum. Ali zaten arabanın dışını inceledi. Arabamızda ön arka park sensörlerimiz var. Yine BMW'nin LED farları bulunuyor. M jantlarımız var. Katlanır aynalarımız var. Şöyle göstereyim. Gayet güzel detaylar. Fabrika çıkışı karartmalı camlarımız bulunuyor. Araç zaten kup olduğu için arka yaşam alanından çok bir şey beklemiyorum. Kup tasarımını görüyorsunuz. Kapılarda da zaten kapı direklerimiz yok. Normal cam kup tasarımında olduğu gibi camlar kendini çekiyor. Şöyle arka yaşam alanını göstereyim sizler için. Tam Şeref abinin, aha bak kafamı vurdum. Yani dar olduğu buradan bir tık belli. Şeref abinin oturma düzeni, hiç daha koltuğu ellemedim. Arkaya geçtiğim zaman tavan mesafesi çok dar. Yani evet, eşiniz önde, siz önde, çocuk arkada pozisyonunda olabilir. Yani neredeyse Mini Cooper'da bile bu düzen olabilir. Çünkü bebek ve çocuklar küçük ama normal bir insan üzerinden düşündüğümüzde görüyorsunuz duruşumu. Yani tavan mesafesi yok. Mesafe yok. Yani bir gösterebilir miyiz yakından? Hani az demeyeceğim. Tavan mesafesi diye bir şey yok. Kafam değiyor. Şöyle göstereyim. Hani bir kasisten geçsek, bir şey olsa, bir kazada direkt şöyle boyun çıtlaması gelir. Koltuklar spor. Önde oturanlar için çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ama arkada oturan için diz mesafesinde görüyorsunuz. Çok dar. Yani zaten burası iki kişilik bir tasarım var. Ortada şaft tünelimiz var. Onun haricinde de iki kişi de çok rahat oturamaz. Ama Alcantara koltuğu her zaman bayılıyorum ya. Muazzam bir hissi var. Yani Şeref abimiz de Beyturan Lokanta'da kaymaklı melemenin kaymağını yedi. Şöyle bir güzel BMW çekmiş. Şeref abiye de buradan selamlar. Şeref abi öyle objektif incelemeler falan yok. Buradan <laughs> selamlar.
Bunu sen de büyük ihtimalle video yayınlandığında izleyeceksin. Güle güle kazasız belasız kullan inşallah. Araban gayet güzel ama senden yakında bir 5 bekliyoruz abi. <laughs>
Mal olacaksın.
O vallahi 3 milyon beyin hücrem öldü ya iki seferdir. Bu kadar dar araba tasarlamayın abi ya. Bir tık yüksek yap 5 santim, ölmezsin abi. 5 santim geniş yap, bir şey olmaz. Arabamızda start stop var. Ali'nin dediği gibi Bmw düzeni ama Bmw düzeninin boyutu değişiyor. Küçük bir hayalet. Mesela Ali'ninkinden küçük. Yani Ali'ninkinden derken <laughs> araba olan G20'sinden bahsediyorum. Hayaleti küçük 3 serisine göre. 3 serisine göre multimedyası küçük ama hepsi yeterli. Hayalet mi hayalet. Güzel bir ekran var mı? Güzel bir ekran. Direksiyon zaten aynı. Onun haricinde tüm özellikler var. Şu orta konsolumuz, vitesimiz, her şeyimiz aynı. Start stop'a bastığımız zaman tertemiz çalışan güzel bir araba. BMW'ye biniyorum diyorsunuz. Koltuk ısıtma yok aracımızda ama bu koltukların spor tasarımını ve kumaşını çok beğendim. Elektrikli koltuğumuz var. Gelin bir de birlikte bir arabanın sürüşüne bakalım. Evet, arkada oturan bir arkadaşımız var. Tam ortaya oturduğunuzda da bu şekilde gözüküyor. Sunroof perdesini bir açayım. Nasıl bir sunroofumuz var? Evet, şöyle yarım açılan bir sunroof. Arkada da açılmayan cam tavan var. En azından arkanın darlığını biraz ferahlatmak için şöyle bir tasarım gayet güzel olmuş. Vitesimiz aynı. BMW'lerde alışık olduğumuz vites. D'yi alıp şöyle biraz yürümek istiyorum. Konforuna bakacağım. Çünkü 3 serisini sürdük, 4 serisini, 5 serisini sürdüm. Ama daha önce bir yeni 2'ye bakmamıştım. Aynı süspansiyon kalitesi var mı? Aynı gaz tepkimesi var mı? Bir ona bakalım. Ama benzinli araba olduğu için yine sessiz çalışıyor. Sizi tatmin ediyor yani o konuda. Yani dışarıdan bir ses de almıyorsun, motor sesi de almıyorsun. Bu güzel bir tatmin sağlıyor. Şöyle bir arabayı yeni çalıştırdığımız için ufaktan ısıtıyorum. Bir gaz tepkimesine bakacağım yani 136 beygir ama benzinli bir motor olduğu için kalkışı nasıl, öne atması nasıl ona bakacağım. Burada zaten yollar genelde bozuk. Yani süspansiyonları da gayet yeterli. Evet, yani bu hissiyat BMW'lerde değişmiyor ama onu açıkça söyleyebilirim. Biraz daha genişine binebilirsin, biraz daha koltuğu genişine binebilirsin. Ama hangi BMW'yi sürerseniz sürün, Bmw sürdüğünüz size hissettiriyor. Yani gerçekten bir Bmw sürüyorum diyorsunuz. Hatta BMW'den Mercedes'e geçenlerde şöyle bir şey oluyor. BMW'ye eşit Mercedes'ten bahsediyorum. Yani şimdi 1.16, 2.16'dan S500'e geçtim kardeşim, Mercedes daha iyi demeyin. Eşit seviyesine geçtiğinizde o Bmw ağırlığını bir tık bulamıyorsunuz. Çünkü Bmw daha sert, daha spor. Tabii ki Mercedes BMW'den konfor olarak daha iyi ama BMW'nin de o sportif ağırlığı, virajlara girişi, yani kendini toplaması her konuda bir bütün olarak BMW'nin hissiyatı farklı. Yani bunu tek tek argümanlarla anlatamam belki ama sürdüğünüzde bir bütün olarak Bmw sürdüğünüzü anlıyorsunuz. Şimdi şöyle bir boş bir alan var. Basayım bakalım tepkimesi nasıl? 136 beygir dedik. Evet, sizi arkaya yapıştıran bir hız yok açık söyleyeyim. Normal bir Golf'ün, Leon'un benzinlisini sürdüyseniz, Passat'ın benzinlisini sürdüyseniz birebir aynı. Ama bastığınız zaman kendini toplayıp öne atıyor. Arkadan çekişli olmadığı için araba arkayı dağıtmadı. Önden çekişli olduğu için sardı bir tık. Sonra öne doğru patlatıyor kendini. Güzel, yeterli, dediğim gibi şehir içinde kullanılabilir, tercih edilebilir arabalardan birisi. Artık gerçekten sanayide ve ustalarla uğraşılmıyor. O yüzden ben her zaman yeni arabalara okeyim. Bu Clio bile olsun.
Yani 1 milyona gidip bir E60 alacağınıza 1 milyona Clio almanızı ben tercih ederim. Yeni yenidir. En azından bakımı var, garantisi var. 3 sene muayeneye götürmüyorsunuz. Her konuda avantajlı. Bu araba da aynı şekilde o avantajlara sahip bir araba. Şöyle arabayı da koyalım. Bakın direksiyon mesafesi, bu yumuşaklığı şehir içinde dar alanlarda geniş manevralar yapmanızı sağlar. Bu da güzel detaylardan. Şeref abimizin bahsettiği de bu kamera detayıydı. Arabanın yan tarafları ve arka taraflarında park sensörü var. Bu da bir bütün olarak çalışıyor. Yan tarafta da kameramız çıkıyor. Burada da zaten <laughs> lokantamızı görebiliyorsunuz net bir şekilde. Evet, görüntü kalitesi diğer arabalardan güzel ama HD kalitede izlemiyorsunuz. Yani yeterli. Diğer arabalarda da aslında yeterli. Çok dikkat ederseniz takılabilirsiniz. Arabada park asistanı yazıyor. Şöyle P'ye bastığında park ediyor normalde. Ben zaten park ettiğim için park edecek bir yer yok. Yani arabada otomatik parkımız da bulunuyor. Onun haricinde geri kalan her yer Bmw düzeni. M Sport olduğu için mavi detaylar, ekstra olarak spor koltuklarımız da var. Bunlar da güzel detaylardan birisi. Arabamızda zaten elektrikli koltuk olduğunu söylemiştim. Onunla birlikte hafızalı koltuklar da var. Yani arabada yok yok. Diğer 3 serisi 5 serisinde ne arıyorsanız hemen hemen aynısı var. Bmw her şeyden koymuş. Belki biraz boyutunu küçültmüş olabilir ama tüm özellikler sizi tatmin ediyor. Ben sevdim. Kullanılabilir. Sonuçta yani 2 milyon diyoruz. Miktar olarak yüksek ama 2 milyona ikinci elde bile artık neredeyse Passat'lar gelmeye başladı. Yani 2 milyon biraz miktar olarak yüksek olabilir ama sıfır bir Bmw düşündüğünüzde artık buralardan başlıyor. Bu da zaten başlangıç seviyelerinde. Bunun bir altı olarak sadece 1.16 var. Bu da ikinci başlangıç noktası. Yani bilmiyorum, 2 milyon 100 bin liraya siz bu arabayı tercih eder miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer tercih etmezseniz bu fiyata ne alırdınız? Sıfır olarak söylüyorum. Çünkü sıfırda fiyatlar artık döviz kurundan dolayı bayağı uçtu gitti. Alınabilecek mantıklı arabalardan biri olduğunu düşünüyorum. Her konuda da sizi tatmin edecektir. Şeref abimizin 2.18'ini de buraya gelmişken sizler için inceleyelim dedik. Şeref abiye de tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalımızda bunun gibi birçok araba inceleme, araba alım, araba satım videoları bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arabanın storiesini çoktan Instagram hesaplarımıza attık bile. Günlük ve anlık olarak bizi takip etmek için Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.